Bugün neye bakacağız?
Ters fonksiyonu göreceğiz.
Evet, dersin içeriği ne?
Ters fonksiyon. Ters nedir? Nasıl alınır? Doğrusal, köklü, ikinci derece ve ax artı b bölü cx artı d.
Şeklindeki fonksiyonların tersini alacağız. Bir de
Ters fonksiyonun varlığı için ne gerekir?
için ne gerekir? Ona bakacağız. Şimdi fonksiyonun tersi burada 3'ü 5'e götürüyor. O zaman tersini ne yapmasını bekleriz?
5'in 3'e götürmesi.
Evet, tersin 5'i 3'e götürmesini bekleriz. Bu fonksiyonun 3'ü 5'e götürmesi şöyle de yazılıyor. F3 eşittir 5, değil mi?
Evet.
Fonksiyonun tersinin adına GH de diyebilirdik ama özel bir ismi var. F üzeri eksi 1. O f'in, bu f'in tersi olduğunu belli etmek için onun da 5'i 3'e götürmesini bekliyoruz. Bunun için ne yapacağız?
X'i çekeceğiz.
1, x'i çekeceğiz.
Y yerine x yazacağız.
Evet, bu kadar. Tersi almış olacağız. Aslında x'i çektiğimiz an tersi almış olacağız. Örneğin bu fonksiyonun tersini birazdan alacağız ama bu fonksiyon örneğin 3'ü neye götürüyor? F3 eşittir. İşte 2 çarpı 3 artı 5. 3'ü 11'e götürüyor. O zaman tersini ne yapmasını bekliyoruz?
11'i 3'e götürmesini.
Evet, kesinlikle. Aynı fonksiyonu böyle yazdım. Fx eşittir 2x artı 5 değil de y eşittir 2x artı 5 diye x'i çekeceğim. İlk adım
Y eksi 5
evet eşittir 2x.
2x.
X'e çok az kaldı, ne yapacağım?
2'ye böleceğiz. Y eksi 5 bölü 2 eşittir x.
Eşittir x. Bitti işim. Sadece y yerine x yazacağım. Benim ters fonksiyonum bu. Ve bunu atıyorum. Eşittir f üzeri eksi 1 x. Bu kadar. Şimdi bakalım gerçekten 11 6 3'e mi götürdü? 3'ü 11'e götürmüştü. 11 yazınca
6 bölü 2.
ve 3 değil mi? 11'i f üzeri eksi 1 11 eşittir 3.
3.
Bunu daha basit yöntemlerle de yapabilirdik. Şöyle bakabilirsin. Şimdi x'i ne yapıyor bu fonksiyon?
2 ile çarpıyor.
Çarpıp 5 ekliyor.
Artı 5 ekliyor.
O zaman tersi ne yapması lazım?
5 çıkarıp 2'ye bölmesi lazım.
Başka bir tane ne yapacağım?
Y artı y eksi 4
Evet. Eşittir.
eksi 7x.
Tamam. Ve
Y eksi 4 bölü 7
eksi 7 eşittir x.
x.
Bazen bu payda da eksi istenmez. O yüzden iki tarafı da eksiyle çarpabilirim. Y eksi 4 eksiyle çarpınca 4 eksi y'ye dönüşüyor.
4
Bu da 7'ye dönüşüyor. Hala y yerine x yazmadım. X yazdığım an bitecek. 4 eksi x bölü 7 eşittir. Bunu atıyorum. F üzeri eksi 1 x. Bunda şaşırılabiliyor. Nedir bunun tersi?
x.
Evet, y yerine x yazacağım. O kadar. X zaten yalnız bırakılmış durumda değil mi? X çekilmiş. Bunu attım. F üzeri eksi 1 x. Bu arada y eşittir x belki bilenler vardır. Şu doğru.
1'i 1'e götürüyor, 2'yi 2'ye götürüyor. Aynı zamanda da birim fonksiyon. Fx eşittir x. Birim fonksiyonun tersi kendisi. Köklü ve ikinci dereceden, yani karelileri tersini almadan şuna bakalım istiyorum. Çünkü orada tanım ve değer kümelerini yazacağız. Gerekli olacak. Tersin varlığı için ne gerekir? A kümesine 1, 2, 3'ü koyalım. B kümesine A, B gibi iki eleman koyalım. Ve şöyle bir bağıntı tanımlayalım. Bu bir fonksiyon mu?
Evet, fonksiyon.
Burada boşta eleman yok. Bir de buradaki, evet, bir görüntüsü var sadece.
Her elemanın bir görüntüsü var.
Yani burada bir A'ya ve B'ye ayrı ayrı gitmiyor. Ters çevirdiğim an böyle olacak. Bu bir fonksiyon oldu mu?
Hayır, olmadı.
Neden?
Çünkü bir elemanın iki tane görüntüsü oldu.
Değil mi? Yani B elemanı hem burada 2'ye eşleşti hem 3'e eşleşti. Fonksiyon olmadı. O zaman hemen dikkat ettiğimiz ne? Nasıl bir fonksiyon olmalı?
Birebir.
Birebir olmalı. Çünkü burada her bir elemanın farklı görüntüsü olmalı ki ters çevirdiğimde bir elemanın iki farklı görüntüsü olmasın. Ama birebirlik sadece yeter mi? Ona bakalım. Şimdi bu fonksiyon birebir. Ters çevirdim, böyle oldu. Fonksiyon mu?
Hayır değil. Çünkü D boşta kalmış.
Evet, D boşta kaldı. Demek ki değer kümesinde, ilk fonksiyonun değer kümesinde boşta eleman kalmayacak. Bunun adı ne?
Örten fonksiyon.
Evet. Demek ki hem birebir olmalıyız hem örten olmalıyız.
Örten.
Yani böyle olmalı. Birebir ve örten. Şimdi köklere geçebiliriz. Y eşittir kök x. X'i elde etmek için ne yapmam lazım?
Kök dışına çıkarmamız için kare almamız gerekiyor.
Evet. Yani y kare eşittir x. Her iki tarafın karesini aldık. Ve bitti işim. Y yerine x yazacağız. Ve bunu atıyorum. F üzeri eksi 1 x. Tabii ki bir fonksiyon bir sayının karekökünü alıyorsa görüntü bulmak için, örneğin 4'ü 2'ye götürüyorsa benim de ne yapmam lazım? Karesini almam lazım. Ki eski sayıya varayım. Burada tanım ve değer kümelerini de konuşalım. Burada <clears throat> tabii bütün reel sayılarımız tanımlı olamaz, değil mi? Kök içi ne olamaz?
Negatif olamaz.
O zaman bunun tanım kümesi
Pozitif
ve 0.
ve sıfır.
Sıfırdan sonsuza kadar böyle gidiyor. Değer kümesi, yani buradan çıkacak görüntü kümesi gene y eksi çıkamaz, değil mi? Her sayının karekökü pozitiftir.
Evet.
Sıfırında sıfırdır. Yani görüntü kümesi de bu. Ters fonksiyonunki de bunun tersi. Buna bakalım ne yapacağım?
Y eksi 3.
Önce, değil mi? Böyle kare alırsam birincinin karesi, ikincinin karesi ve çarpımlarının iki katı çıkacağından köklüden kurtulamayacağım.
Evet.
Y eksi 3 eşittir kök içinde x eksi 2. Evet, şimdi kare almam lazım. Y eksi 3'ün karesi eşittir x eksi 2. Neredeyse vardım. Y eksi 3'ün karesi. Buraya dokunmuyorum. Artı 2 eşittir x. Bitti. Y yerine x yazacağım.
Ve bunu attım. F üzeri eksi 1 x aldım. Bunu söyle.
Y eksi 4 eksi 2 kök içinde 3x artı 1.
Hı hı. Çarpı yaptım buraya. Şuradaki.
Y eksi 4 bölü eksi 2
Evet.
kök içinde 3x artı 1.
Tamam. Şimdi ne yapacağım?
Kare alacağız.
Evet. Y eksi 4 bölü eksi 2'nin karesi eşittir 3x artı 1. Ondan sonra 1'i bu tarafa geçireceğim. 3'e böleceğim. Devam etmiyorum. Anlaşıldı. İkinci derecelerde bahsettiğim o tanım değer kümesi meselesi devreye girecek. Önce ne yapacağım?
Kök içine alacağız.
Evet, x elde etmek için kök içine almam lazım. Kök y eşittir x. Y yerine x yazacaksın. Bunu da atacaksın. F üzeri eksi 1 x yazacaksın. Zaten y eşittir kök x'in demin tersini bulmuştuk. Onun tersi neydi? X kare. Demek ki x karenin tersi de burada gördüğümüz gibi kök x. Y eşittir x, x kare belki bilenleriniz vardır, bir parabol. Ve 1 2'den yani birebir değil. Birden fazla elemanın görüntüsü aynı. Şuradaki ve şuradaki görüntüler aynı. Mesela 1'in görüntüsü 1, eksi 1'in de görüntüsü 1.
Evet.
Demek ki tersinin fonksiyon olmasını istiyorsa soru bir yerde sana sınırlama veriyordur. Yani bunun tepe noktasından yarıya ayrılıyor ya simetrik.
Evet.
Bunun tepe noktası 0. Mesela sana şeyi verir. 0 sonsuzdan der. Tamam mı? Onun sebebi şeydir. Birebirliği sağlamak. Yani bunu verir. 0 sonsuzdan 0 sonsuza der mesela. Şimdi eksi birleri almadı ya. Eksi yerine eksi bir koyamıyorsun.
Evet.
O yüzden terste de bir görüntü olarak birebirlik sağlandığı için şu durum olmuyor. Yani eksi birin ve birin görüntüleri gitseydi eğer ters çevirdiğimde iki farklı görüntüsü olacaktı bir elemanın. Bu önemli. Aslında ilk ikinci derece fonksiyonların tersi bu. Ama burada ne yapacağım?
Çarpanlarını ayıracağız.
Bakalım öyle mi? Değil. Çünkü bunun çarpanları x eksi 5, 5x eksi 1. Ama değil mi? Çarpımları artı 5, toplamları eksi 6 olacak iki sayıyı aradım.
Evet.
X'i nasıl yalnız bırakacağım? İki tane x var. Y eşittir. İki tane x meselesi yüzünden burayı tam kareye benzetmeye çalışacağım. X kare eksi 6x hangi tam karede var?
X eksi 3.
Evet, x eksi 3'ün karesi birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı 6x artı 9. Bu artı 9'u ne yapacağım? Onu hallederiz, sayı o. Yani şunun yerine x eksi 3'ün karesi, bundan bir 9 çıkacak ya.
Evet.
Eksi 9 yazdım mı kurtuldum ondan. Zaten burada da bu özdeşlik görünüyor bak. Sadece şunu çekmeye çalışsan x kare eksi 6x'i bu dursun. Bunu da bu tarafa at, artı 9'u eksi 9 değil mi?
Evet.
O zaman şunla şu aynı, artı 5 Y eşittir. Ne yapayım? Şurası eksi 4, bu tarafa geçireyim. Y artı 4 eşittir x eksi 3'ün karesi.
Her iki tarafı kök içine.
Karekökü alabilirim artık. Kök içinde y artı 4 eşittir x eksi 3. Bu biraz yanlış konuşacağız. A kare eşittir 9 sa a sadece 3 değil. Artı eksi 3.
Eksi 3 de olabilir.
O yüzden buraya artı eksi atılır. Ama sana gene tanım ve görüntü kümelerini bunu anlayacağın şekilde verir. Tamam. Şimdilik böyle kabul edelim. Ve kök içinde y artı 4 artı 3 eşittir x. Artık aldım. Y yerine x yazacağım. X artı 4 artı 3 eşittir f üzeri eksi 1 x aldım. Dediğim gibi yani soruda verilen şeye göre burası eksi de olabilir. Bu gene deminkinin basiti. Nedir? Hangi tam karede var?
X artı 2.
Evet, x artı 2. Bunu yazdım mı ne yazmak zorundayım? Bundan çünkü x kare artı 4x çıkacak ama bir de ne çıkacak?
4 çıkacak.
Evet, o yüzden eksi 4 yazmalıyım. Devam ediyorum. Y eksi 4 eşittir. Y eksi 4 eşittir x artı 2'nin karesi. Karekök aldım. X artı 2. Gene burada artı eksi var. Kök içinde y eksi 4 eksi 2 eşittir x ve y yerine eksi yazdım. Kök içinde x eksi 4 eksi 2 eşittir f üzeri eksi 1x. Heh, şimdi ne yapacağım? Şimdi x kare artı 4x'te sonuçta x artı y'nin karesi nasıldı? X kare artı çarpımlarının iki katı, yani orta terim bunların çarpımının iki katı artı y kare. O yüzden de x eksi 5'in karesi alınırken mesela birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı 10x. Yani buna bakarak orta terimi tahmin edebiliyorsun. Yarısı çarpımları sonuçta, değil mi?
Evet.
Buradan anlıyorsun ki 5. Peki burada bir eksi 1 var. Bunun yarısı ne?
Eksi 1 bölü 2.
O zaman bu x eksi 1 bölü 2'nin karesinde var. Bundan neler çıkar? Birincinin karesi.
X kare.
Çarpımlarının iki katı.
Eksi x.
Evet. X bölü 2 çarpı 2 eksi x. Ve ikincinin karesi.
1 bölü 4.
Evet. O yüzden bu soruyu yaparken de ne yapacağız? Y eşittir x eksi 1 bölü 2'nin karesi eksi 1 bölü 4 yapacağım. Çünkü bundan artı 1 bölü 4 çıkıyor. Gerisi aynı. Bu da gene zor gibi görünebilir. Deminki sorularla aynı. Karıştırmaman için sen x kareliği öğren yeter. Yani 2'ye böl her tarafı. Bölü 2 bölü 2. Yani y bölü 2 eşittir x kare artı 5 bölü 2x Artı 7 bölü 2. Bunu 2'ye böleceğiz ki hangi tam karede çıktığını bulalım. X artı 5 bölü 4'ün karesinden x kare çıkar. Çarpımların iki katı bu çıkar. Bir de evet.
5 bölü 4'ün karesi.
O yüzden bunu çıkaracağım. Eksi 25 bölü 16. Bu kadar karışık şey sadece şurası. Yanına bunu yazdım. Y bölü 2. Burayı hesaplarsın, bu tarafa geçirirsin. Sonra da karekök alırsın. Şimdi ax artı b artı bölü cx. Şimdi ax artı b bölü cx artı d'ye bakalım. Bunun kuralını ne biliyor musun?
Yer değiştirip işaretleri de ters çeviriyoruz.
Hangilerinin?
A ve D.
Evet. A ve D hem işaret değiştiriyor hem de yer değiştiriyor. Çapraz. Örneğin bu eksi 1'i eksiyle çarpıp buraya geçireceğim.
E, evet, 1x
2'yi eksiyle çarpıp buraya geçireceğim. 1x ya da x eksi 5 bölü x eksi 2.
eksi 2.
Bu
3x eksi 5
evet 3x eksi 5 bölü bunu eksiyle çarp buraya getirdim.
bölü x eksi 3.
X eksi 3. İlginç bir şey oldu. Tersi kendisi çıktı ve tersi kendisine eşit olan fonksiyon sorulduğunda hemen y eşittir x ya da fx eşittir x birim fonksiyon akla gelir.
Kendisi çıktı.
Sadece o söylenir. Bu baya baya her sayıyı başka bir sayıya götüren bir fonksiyon ama tersi de demek ki onu yapıyor. Ve bunu unutmayın. Ax artı b bölü cx artı d fonksiyonlarında bazen fonksiyonun tersi kendisine eşit bilgisiyle ilgili sorular gelecek. Yani sorunun başında şunu göreceksin. Altta x yok.
Evet. X 0.
Evet, 0x artı 3 gibi düşünebiliriz.
Evet.
Yer değiştirdiğimde
Eksi 3
artı 2x bölü 0x ya da 0 eksi 5.
eksi 5.
Bu yanlış. Neden yanlış? Şeye de dikkat etmiyoruz bazen. X'li önce sayı sonra. X'li önce sayı sonra yazılacak. Yani basit bir tuzak kurdum ama 2x artı 5 bölü 0x artı 3 olarak düşüneceksin. Okey.
Evet.
X'li önce sayı sonra. X'li önce sayı sonra. Yer değiştir.
Eksi 3x artı 5
Eksi 3x artı 5 bölü 0x onu yazmıyorum. Eksi 2.
eksi 2.
Bu arada bunu normal yöntemlerde de alabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptım. 3y eşittir 5 artı 2x. 3y eksi 5 eşittir 2, 2x. Ne yapıyorum ben? Ne yapmaya çalışıyorum?
X'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok da yalnız bırakmayalım. <laughs> 3y eksi 5 bölü 2 eşittir x. E ne oldu? Y yerine x yazdım. Almış oldum zaten. 3x eksi 5 bölü 2 eşittir f eksi 1 x. Yani terim eksikse 0x gibi kabul edip formül uygulayabilirsin. Ya da öbür yolu uygulayabilirsin. Yine burada keyfin bilir. İçler dışlar çarpımı yapmak bulaştırıyor y'yi de şey yapabilirsin. Hemen bunlar yer değiştirebilir sonuçta. Yani 3x eksi 2 eşittir 5 bölü y yapabilirsin. X'i yalnız bırakır devam edersin.
Evet.
Ya da üst tarafta ne var diyeceksin? 0x artı 5.
0x artı 5.
O zaman tersine bunu eksiyle çarpıp bunun başına koydum.
2x artı 5
2x artı 5 bölü 3x eksi 0 ya da 3x, evet bitti.
3x.
Ne yapıyoruz?
Tüm videolarımızdan haberdar olmak için üye oluyoruz.
Evet, buraya tıklayınca üye oluyorsunuz kanalımıza ve tüm videolarımızdan haberdar oluyorsunuz.
Bu kadar mı?